GÜLLÜ'NÜN katili kızının arkadaşı olduğu iddia edilirken herkesi şok eden korkunç gerçekler ortaya çıkmaya başladı. Eski kocası konuştuğu yer yerinden oynadı. Kızım Tuğyan konuşturulsun dedi. Sanatçı ölmeden 60 saniye önce telefonundan 112'yi aramıştı. Her şey apaçık ortadayken birçok kişi çatı katından yan daireye giriş olup olmadığını araştırıyordu. Bir bir ortaya çıkan gerçekler kan dondururken Güllü hakkında birden fazla gelişmeler yaşandı. Çaresiz kalan sanatçı atılmadan hemen önce yardım istemişti. Patronu Ferdi Bey aslında her şeyi açıklamak için yemin etmişti. Ama aniden susmayı tercih eden genç patron tehdit edilmişti. Günlerdir bu soruların cevabı aranırken yeni gelişen olaylar duyanları hayrete düşürdü. Türkiye arabeskin önde gelen sesi Güllü'ye ağlarken geçtiğimiz hafta aramızdan ayrılan usta sanatçının ölümü her gün yeni bir gelişme ile tartışma konusu oluyordu. Bildiğiniz üzere kamera kayıtlarında birçok gerçekler ve o sesler ortadayken Güllü'nün bir cinayete kurban gittiğinden neredeyse tüm halk emindi. Sadece bunu ispatlamak için gerekli deliller gerekiyordu. Birçok kişi usta sanatçının çatı katından yan daireye kolay geçiş olup olmadığını merak ediyordu ve o alanlarda araştırma yapıldı. Güllü'nün çatı katından çok rahat bir şekilde yan daireye geçilebildiğini ve hatta orada ise bir sandalye olduğu görülüyordu. Bazı gerçekler ortaya çıkmaya başlarken Güllü'nün ise o bağırış esnasında 112'yi aradığı ve yardım istediği ortaya çıktı. Telefon kayıtları incelenen sanatçının 60 saniye önce yardım istemesinden hemen sonra atıldığı ve maalesef hayatını kaybettiği öğrenilmişti. Odada iki kişinin olduğu ve diğer bir kişinin ise henüz kameralarda görünmemesi gözleri Tuğyan'a ve arkadaşı Sultan'a çevirirken Tuğyan'ın babası konuştu. Kızım incelensin ve konuşturulsun dedi. Eğer bu ölümde onun bir parmağı varsa hiçbir şekilde kızımın arkasında durmam dedi. Patron Ferdi Bey'in iddiasına göre ise evet, bu ölümde Tuğyan'ın da suçu vardı ama menajeri Deniz asla suçsuz değildi. Onun iddiasına göre Deniz Güllü'yü aşağı atmış, daha sonra ise çatı katından evine geçmişti. İkilinin arasında son zamanlarda sorunlar vardı. Ferdi Bey aslında Güllü ile Deniz arasında hoş olunmayan ilişki olduğunu ve bu yüzden sanatçının öldürüldüğünü iddia etmişti. İlk günlerde program program gezen genç patron bugünlerde neredeyse sessizliğini koruyordu ve gelen iddialara göre Ferdi Bey'in aslında tehdit edildiği ve bir daha konuşursan olayın çok farklı bir yere gelebileceğini, bu yüzden ekranlara geri dönmeyeceği açıklandı. Ayrıca Güllü'nün çıkan DNA raporunda ise oynama olduğunu, kusursuz bir şekilde tasarlamış gibi yorumlar yapılmaya başlandı. Ve yine bir sosyal medya kullanıcısının bulduğu görüntüde ise kapı kolunda bir erkek görüntüsünün olduğu iddia edildi.